Arkadaşlarımıza selam, ben Ferites ve Tarık arkadaşlar. Bugün Tarık kankamla beraber mob kapışması yapıyoruz. Yorumlarınıza bu arada kalp bırakıyorum arkadaşlar. Böyle yorum yazıyorsunuz ve ben de sizleri çok seviyorum abi. Böyle yorum yazmanız hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, hoşumuza gidiyor. Evet abi, bayağı hoşumuza gidiyor böyle yorum yazmanız ya. Böyle yorum yazın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun. Evet arkadaşlar. Evet abi, bunları yapın. Titan kameramanımızı koyalım şöyle. Titan kameramanımız şöyle bir dursun. Tarık bu arada benim ordum seninkini yener. Benim ordum seninkini ezer. Göz bakalım. Ezer ezer kanka, sen merak etme. Benim ordum mahveder yani seninkini. Deli eder yani seninkini. Seninkini hatta kök söktürür. Hatta seninkini ezer kardeşim yani. Ezikler senin ordun, haberin olsun. Göz bakalım. Şöyle abi önlere spike kameralar koyalım abi. Bunlar spike kamera biliyorsunuz ki. Skibidi Toilet'in bir bölümünde çıkmışlar idi. Ama bitmişti arkadaşlar. Yani bir bölümde çıkmıştı sadece. Şöyle roketli kameramanlarımızı da koyalım. Roketli kameramanlar da önemli arkadaşlar. Roketli kameramanlarımızı da koyduk. Benim canım güzel biricik kozmik ailem benim. Orada kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın abi. Bunu sürekli hatırlatmak istemiyorum. Lütfen bunları yapın yani. Kanalımıza abone olmuş olun. İzliyorsanız şu anda ve bildirimleri de açmış olun arkadaşlar. Lütfen rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, rica ediyoruz. Şöyle abi küçük küçük parazit kameramanlar koyalım. Parazit kamera tuvaletlerde koyalım. Tamamdır abi, harika canım ailem benim. Bu arada sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Tarık benim ordum var ya, seninkini bitirir. Seninki bitti. Haberin olsun, ben kazandım. İstersen hiç kapışmayalım, ben kazandım. Çok konuşan çok ağlar. Aynen, çok konuşan çok ağlar oğlum. Ben kazandım. Her türlü ben kazandım arkadaşlar. Her türlü ben kazandım. Yani Tarık böyle artist artist konuşuyor ama gerçekten ben kazandım arkadaşlar. Yani bu oyunu Tarık'ın kazanmasının böyle gram bir ihtimali yok arkadaşlar. Gerçekten gram ihtimali yok. Benim canım güzel kozmik ailem benim. Canım ailem benim. Ya Tarık bu oyunu kazanamaz canım ailem. Kazanınca ama görürsün. Aynen kazanırsın kanka. Sen bu oyunu kazanmak için 99 fırın ekmek, 100 fırın poğaça, 90 simit tane simit yemen lazım kanka. Yiyebilir misin? Yerim, sen merak etme, yemeden de kazanırım. Aynen kazanırsın kanka. Anca böyle bak, uyu, sonra kalk, rüya gör, rüyanda kazanırsın kanka bak. Rüyanda beni görürsün, öyle kazanırsın yani. Bence rüya görürsen kazanırsın kanka yani. Öyle kazanırsın. Evet arkadaşlar, şöyle değişik bir titan koydum görmüş olduğunuz gibi. Değişik lazer titan arkadaşlar bu. DaFuq Boom yeni çıkaracak bunu arkadaşlar. DaFuq Boom'la konuştum, oyuna ekleyecek yani filme. Skibidi Toilet serisine ekleyecek arkadaşlar. Neyse, ordumuz neredeyse oluşturuldu gibi gibi bir şeyler oldu arkadaşlar. Gibi gibi bir şeyler yani. Şimdi arkadaşlar ordumuz benimkini yener valla. Tarık'ini yener. Bakın arkadaşlar, Tarık'ı ezik, ezik ordu. Neyse, trolleyeceğim şimdi Tarık'ı. Tarık! Aa, ne yapıyorsun? Git buradan. Aa, bir şey yapmayacağım ya. Al sana bir hediye verdim kardeşim. Ha. Al bak, bunlar hediye kardeşim ha. Bunlar sana hediye, anladın mı? Sağ ol, teşekkür ederim. Rica ederim kanka ya. Rica ederim, ben hediye vermeyi çok severim. Evet arkadaşlar, hadi trolle başlıyoruz. 3 2 1. Aa! Aa! Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Tarık böyle trollendi. Böyle trollenirsin Tarık, haberin olsun he. Görürsün sen, ben sana göstereceğim. Aynen gösterirsin kanka. Aynen öyle kanka. Çok gösterirsin. Ya fazla gösterme kanka. Sonra çok gösterirsen çok gösterilir mi? Çok gösterme. Az göster, tamam mı? Aa, çok olacak, çok ağlar, çok troller, çok trollenir, görürsün. Aynen görürüz bakalım abi. Görürüz bakalım. Şöyle arkadaşlar elinde parazit öldürücü silah bulunan kameramanlardan yerleştirelim abi. Şöyle başka ne yerleştirebiliriz? Şöyle of Parasitic Skibidi Toilet Disabler. Parasitic Skibidi Toilet Disabler da koyalım abi. Şöyle büyük bir TV Man koysak şuraya. Tamamdır abi. Büyük TV Man kameraman karışık bir şey koydum arkadaşlar. Hadi bakalım canım ailem. Bu ordu var, bizim ordumuz efsane oldu ya. Tarık bizim ordumuz efsane oldu. Seninki noob oldu, haberin olsun he. Seninki noob oldu. Bizimki efsane oldu. Ben senin ordunu gördüm. Senin ordun noob kanka. Benimki pro kanka yani. Benimki pro ordu kanka. Seninki noob ordu kanka. Göz bakalım, göreceğiz. Ha, görmemize gerek yok ki, seninki noob yani. Benimki pro ordusu arkadaşlar. Garry's Mod'da en iyi ordu bana ait olacak abi. Yani VS direkt ben kazanacağım bence. Şibidi bop bop yes yes yes. W deep deep şibidi W deep deep. Bak ben daha güzel söylüyorum şarkıyı. Hayır ben daha güzel söylüyorum. Şibidi bop bop yes yes yes. W deep deep. Hayır ben daha güzel söylüyorum bak. Brrr şibidi dop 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 yes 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 yes. Döp şibidi döp şibidi W W W W yes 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 yes. Dıp şibidi dıp şibidi W W W. Sen o şarkının orijinalini biliyor musun kanka? Bir tane şişman bir adam dans ediyordu, hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. Çok komikti değil mi? Evet çok komik. Evet arkadaşlar ilk göründe ben de kahkaha atmıştım, böyle aynı şu şekilde kahkaha attım. Diye kahkaha attım arkadaşlar. Çünkü çok komik abi, adam dans ediyor Tarık, yani aşırı komik değil mi? Evet aşırı komik arkadaşlar. Neyse şimdi ben de ordumu böyle oluşturuyorum. Şöyle bir tane kamera koydum. Şimdi bunu kontrol edeceğim ve Ferites'i trolleyeceğim. Görüyorsun oğlum. Hemen arkadaşlar trolleyelim. Şöyle ne yapsam? Şöyle trolleyelim. Şu tarafa doğru bir troll yapalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi portal oluşturdum. Portal oluştu. Şimdi bunu göndereceğim ve bundan trolleyeceğim onu. Portalımızdan geçirdik, tamamdır. Şimdi Multiverse kameramanı ele geçirdik arkadaşlar. Onun takımından, onun tarafında. Hemen arkadaşlar trolleyelim. Al bakalım, al bakalım. Aa, ne yapıyorsun Tarık? Aa, böyle işim biter. Alamaz arkadaşlar. Tarık beni trolledi. Şuna bakın ya. Beni trolledi. Neyse Tarık bak vallahi Allah seni ne yapmasın ya. Of arkadaşlar Tarık gerçekten beni trolledi. Neyse biz de kendi ordumuzu yapalım arkadaşlar. Hemen kendi ordumuzu yapalım şöyle. He Tarık sen beni çok trolledin ama çok trollen çok ağlar bak. O trollünü unutma ama benim olsun de. He onu görüyorsun kardeşim, benim ordum seninkini yener. Aynen kanka aynen. Sen hala ordu demeye devam et abi. Beni trollediğini herkes biliyor. Sen beni trolledin kardeşim, bunu herkes biliyor. Bilgin olsun. Yani bunu bizden gizleyemezsin, tamam mı?
Gizlerim. Hiçbir şey olmaz seni, ben trollemedim. Hayır trolledin kanka. Arkadaşlar Tarık beni trolledi ya. O Ferit ailesi. Az önce gördük arkadaşlar yani beni trollediğini. Trollemedim. Trolledin kardeşim. Vallahi arkadaşlar trolledi Tarık beni ya. Of Tarık neyse. Ben sana bunu göstereceğim abi. Sen sana göstereceğim bunu. Benim ordum seninkini yenecek. Benim ordum seninkini ezecek. Sonra arkadaşlar kimin ne trollediğini anlayacaksın, tamam mı? Görsün bakalım şimdi arkadaşlar benim ordum neredeyse tamamlandı. Evet abi görürsün abi, sen görürsün. Ordum tamamlandı diyor hala arkadaşlar ya. Hala ordum tamamlandı diyor. Oğlum ben senin ordunu ezerim kardeşim. Ben senin ordunu ezerim, haberin olsun ya. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi efsane bir ordu yaptım canım ayağım benim. Bakın arkadaşlar efsane oldu arkadaşlar. Neyse abi şimdi kapıştırma başlasın abi. Tarık benim ordum seninkini ezer kanka. Ezemez. Ezer ezer oğlum sen merak etme. Ezemez. Ezer ezerse oğlum sen merak etme. Senin ordunu valla mahveder abi. Hadi bakalım vs başlasın. Uhu. Büyük vs, büyük vs, büyük vs. Hadi bakalım, hadi bakalım. İşte bu, başarıyoruz arkadaşlar, başarıyoruz. Abi efsane be. Oğlum vallahi manyak kapışıyor bizimkiler de. Bizim ordumuz da manyak kapışıyor arkadaşlar. Vallahi efsane Ferit ailesi. Hadi bakalım abi. Biz kazanacağız. Tarık'ınkiler kazanamayacak. Tarık oğlum ne yaptın sen? Benim tuvalet kameramanımı kontrol mü ettin? Evet kontrol ettim. Olamaz. Parazit yerleştirmiş ona. Neyse arkadaşlar of ya. Biz kazandık herhalde. Tam anlayamadım. Yani Tarık da bende aynı şeyi koymuş. Kim kazandı? Sen kazandın tabii. Evet abi tabii ben kazandım ya. Ezik Tarık. <laughs> Senin orduna bak, bir de benim orduma bak. Bir de utanmadan benim kameraman Skibidi kamera tuvaletime parazit koymuşsun. Az önce fark ettim onu da. Çünkü deli deli kontrol ediyor. Neyse sağda solda iki tane video var arkadaşlar. Onları lütfen tıklayın. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Sağda solda iki tane video var. Onları lütfen yalvarıyorum. Tıklayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videomuza like atın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.